Göre 7. sıraya kadar hepsi göğüsleyebilir Sivas dışında diye düşünüyorum.
Neden Sivas dışında?
Ya benim böyle Anadolu takımlarının, yani ben çok isterim. Ben Tokatlıyım. Mecnun Başkan'ı da çok severim. Keşke şampiyon olsa. Hangi senesiydi?
Ben de çok istiyorum. Ben de çok istiyorum.
Çok çok yakındı.
Ben de Sivaslıyım hocam. Yani ben de çok istiyorum Sivas olsun.
Çok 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 yakındı. İşte son haftada falan verdiler şampiyonluğu. Çok zor diye düşünüyorum. Çünkü neden? Yani şampiyonluğa koşabilmek için de şampiyonluğa göre bir kadro olması lazım ve şampiyonluk yarışında tecrübe eden bir kadro gerektiğini düşünüyorum ben. Beşiktaş'ın da mesela feda sezonlarında bir sezon gitti, şampiyonluğa doğru giderken son 5 haftada verdi. İkinci sene yine aynı şekilde. Sonra Şenol Hoca geldi, tam böyle süper bir takımı eline aldı. Onun da birazcık dokunuşuyla beraber şampiyonlar yaşadı. Yani o kadar kolay değil şampiyon olmak. Gerçekten siz yukarıdayken sizi kovalayanlar tarafından nasıl hareket etmeniz lazım, nasıl bir mental bir yapıya sahip olmanız gerekiyor. Bunları bilmek lazım. Sadece hocanın bunu yaşamış olması yeterli olmuyor diye düşünüyorum ben.
Ben bir